İyi akşamlar sevgili öğrenciler. Sizlerle bugün test 26'yı çözeceğiz Bilgi Sarmal yayınlarından. Bu testte sevgili öğrenciler toplam 11 soru var. Görüntüde sizlerle görüşemeyeceğim. Sonuç olarak sadece sesimi duyabileceksiniz. Ama daha önce zaten görmüştünüz beni. Dolayısıyla biz birinci sorudan isterseniz hemen başlayalım. Geç olmadan, daha fazla geç olmadan başlayalım sevgili öğrenciler. Evet, ne soruyor? Birinci testimiz, daha doğrusu test 26'da. Eski bir test. Daha ileriki testleri tabii ki çözdüm. Bu testleri çözmemiştim ama daha ileriki konularda olan arkadaşlarınız da o konulardan yararlansın diye aynı zamanda sizlerle o testleri de çözdüm ama geride kalan testleri de çözeceğim. Şimdi sevgili öğrenciler bu soruda soruyu biraz büyüterek ekrana sığdırayım, güzel güzel çözelim. Evet, doğrusal bir yolda ilerlemekte olan aracın hız zaman grafiği verilmiş ve şekildeki gibi buna göre 0T aralığında, hemen 0T aralığını tarayalım isterseniz sevgili öğrenciler. Bu aralıkta şöyle yapalım. Şöyle bir saniyenizi rica edeceğim. Evet. Bu aralıkta sevgili öğrenciler, bir de bu aralıkta ivmelerinin değerleri soruluyor. Evet, 0T aralığına bakarken A1 eşittir tabii ki hız değişimi V'dir ve zaman da T'dir. A2'ye bakarsak sevgili öğrenciler hız değişimi 2V'dir. Zaman değişimi gene T süredir. Bunların ikisinin birbirleriyle oranlamalarında V bölü T'ler sadeleştiğinde cevabımız 1 bölü 2'ye bizi götürüyor. Yani yanıtımız B seçeneğidir diyorum ve ikinci soruya zaman kaybetmeden geçmek istiyorum. İkinci soru gayet güzel bir soru sevgili öğrenciler. Şöyle birazcık küçülttükten sonra tamam hemen çizmeye, sorumuzu çözmeye devam edelim. Evet, KL araçlarına ait ivme zaman grafikleri verilmiş. Her iki araçta yavaşladığına göre diyorlar sevgili öğrenciler. Peki K aracının ivmesi artıysa dolayısıyla hızı nedir? Hızı eksidir. Peki bu eksi ise o halde bunun hızı artıdır sevgili öğrenciler. Hız ile ivme vektörleri birbirleri ters işaretli oldukları zaman ne olacaklardır? Yavaşlayacaklardır. Peki bunlar birbirleriyle yan yanalarmış. K ve L araçlarını şöyle yan yana çizelim. O halde birinin hızının eksi, diğerinin hızının artı olduğunu kabul edersek ivmeyi bir kere şöyle gösterelim. Burası artı, burayı da eksi olarak gösterdik yön olarak tabii ki. Şimdi K aracımızın yönünü eksi gösteriyorum. Yani bu tarafa doğru gidiyor. L aracı da bu tarafa doğru gittiğine göre demek ki zıt yönde hareket etmekteler. Araçların birbirlerine göre hızları azalmaktadır diyor sevgili öğrenciler. Eğer hızları tabii ki azalacaktır. Çünkü ivmesi artı, hızı eksi, ivmesi eksi, hızı artı. Sonuçta ters işaretler ve hızları azalacaktır. Yani o zaman birbirlerine göre hızları da kesinlikle azalacaktır. Aralarındaki mesafe Azalmakta mıdır diyor. Hızları azalsa bile aralarındaki mesafe artacaktır. Dolayısıyla bu yanlıştır. Araçlar başlangıçta zıt yönde hareket etmektedirler. Evet, zaten zıt yönde olduğunu da bulduk sevgili öğrenciler. Yani 1 ve 3 doğrudur. Yanıtımız D seçeneğidir diyorum ve 3. soruma geçiyorum. Evet, 3. soruda ne diyor? Düz bir yolda harekete başlayan otomobilin hız zaman grafiği şekildeki gibidir diyor. Sevgili öğrenciler, araç yolun tam ortasındaki hangi noktadan geçer diye soruluyor. Bakın sevgili öğrenciler, ben şuradaki küçük üçgeni 1 diyeyim, buraya 2 diyeyim. Sonuçta buraya da 3 diyeyim ve buranın da büyüklüğüne 5 diyeyim. Buraya da her kareye de 2 dersem buraya da 6 diyeyim sevgili öğrenciler. Ve buraya da toplam olarak da 3 diyeyim. Hepsini toplarsak yani 1, 2, 3 daha 6 etti. Şu 1 artı 2 artı 3 artı 5 artı 6 artı 3. Bunların toplamı 6 etti. 6, 5 daha 11 etti. 6, 3 daha 9 etti. Toplamda 20 birimlik yol gitti diyebiliriz. Peki ikisinin tam ortası nereye denk gelmektedir? Bakın 1, 2 daha 3, 3 daha 6, 5 daha ne oldu? 11 oldu. Demek ki bu ikisinin arasındaki bir yerde yolun tam orta noktasındadır. Cevabımız sevgili öğrenciler B seçeneğidir diyorum ve dördüncü soruya geçiyorum. İlk 3 soruyu çözmüş olduk. Evet, dördüncü soruyu ne diyor? Ekrana hemen sığdıralım. Evet, başlangıçta yan yana olan KL araçları var sevgili öğrenciler. KL araçların hız zaman grafikleri verilmiş. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diyor. 0T aralığında aralarındaki mesafe ne diyor? Artmaktadır diyor. Evet, bir tanesi artı zaten, bir tanesi eksi. Kesinlikle artacaktır. Bu doğrudur. 0-2T aralığında K aracı L aracını yavaşlıyormuş gibi görür diyor. Doğrudur çünkü K sabit hızlıdır. K sabit hızlı, L de ne olmaktadır? Onun da hızı azalmaktadır. Dolayısıyla eksi yöndedir. O yüzden bir azalmış gibi görecektir. Peki 2T, 4T aralığında araçlar birbirine yaklaşmakta mıdır? Bir ikisi de artıdır sevgili öğrenciler. Bakın burada her ikisi de artı yöndedir ama birim zamanda K'nın aldığı yol L'den daha fazladır. Dolayısıyla ne olacaktır? Birbirlerine yaklaşmaktadır ifadesi yanlış bir ifadedir. Çünkü her ikisinin de hızı artıyken birim zamanda K'nın aldığı yol daha fazladır. Dolayısıyla yaklaşmamaktadır. Bu yanlıştır. 1 ve 2 doğrudur. Yanıtımız D seçeneğidir diyorum. 5. soruya geçiyorum.
Birazcık genişletelim. Tamam. Biraz küçültelim. Tamam. Peki. 0T zaman aralığında ortalama hızlarının büyüklüğü eşit olan K ve L araçlarımız var. K ve L hareketlerin ivme zaman grafiği şekildeki gibi araçlar zıt yönde hareket etmekte midirler diyor. Hemen şöyle yapacağım. K ve L araçlarını bir kere her ikisine de sevgili öğrenciler şöyle diyelim, eşit hızların büyüklükleri eşit diyor. Her ikisini de artı V olarak kabul edersem, yukarısını da artı delta V olarak kabul edersem ki ivme zaman grafiğinde grafiğin altındaki kalan alan delta V'yi vermekteydi. Yani buradaki alanlar. O halde buna da eksi delta V demek durumundayım. Şimdi birinci duruma göre bir bakalım sevgili öğrenciler. Araçlar zıt yönde hareket etmekte midirler? Yanlıştır çünkü yukarıdaki bilgiye göre aynı yöndür. Zıt olmaya da bilir sevgili öğrenciler. Kesinlikle dediği için ben ikisini de ne olarak aldım? İkisini de artı olarak aldım. Bir tanesini artı delta V, bir tanesini eksi delta V dedim ki bakalım bu seçeneğe uyacak mı diye. O halde zıt yönde hareket etmektedirler bilgisi yanlıştır. Çünkü yukarıdaki bilgiye göre aynı yön de olabilir. Zıt olmaya da bilir. Dolayısıyla bir yanlıştır. Şöyle yanlıştır diyeyim. Şöyle yazayım. İkiye bakarsak araçlar zıt yönde gidiyorlarsa T anında aynı konumda olamazlar sevgili öğrenciler. T anında aynı konumdadırlar diyor. Sonuç olarak sevgili öğrenciler bu da yanlıştır. Şöyle yanlış diye yazıyorum. Tekrar ediyorum. Araçlar zıt yönde gidiyorlarsa sevgili öğrenciler T anında aynı konumda olamazlar sevgili öğrenciler. O halde tek doğrumuz 3 kalacak. Yani araçların yer değiştirmelerinin büyüklüğü eşit midir? Hemen onu da şöyle yapalım. Delta X diyorum. Bakın delta X eşittir V ortalama sevgili öğrenciler. Hızlarının büyüklüğü diyor. Bakın bu bir kere her ikisi için de aynıdır. Dolayısıyla T'de ne olacaktır? Çünkü ikisi de T zamanı sevgili öğrenciler. O halde V ortalamada her ikisinin de büyüklükleri eşitse aynı olacaktır yer değiştirmelerinin büyüklüğü. O halde sadece ne vardır? Tek doğrumuz vardır. Yanıtımız C seçeneğidir diyorum ve 6. soruya geçiyorum. Evet, bu soruda hareketlimiz var. İsmihan Sushi ne diyorsun aslında anlamadım ama şöyle yapalım.
Evet. Bir hareketlinin 10 saniye boyunca hızının zamana bağlı değişimi gösteren grafiği yanda verilmiştir diyor. Buna göre hareketlinin t eşittir 0 ve t eşittir 10 saniyeler arasındaki ortalama hızının büyüklüğü nedir diye soruluyor sevgili öğrenciler. Yani o halde şunu yapacağız. Bir kere grafikteki alanları hesaplayacağız. Buradaki alanı bir hesaplayalım. Buradaki yamuğun alanı sevgili öğrenciler 30'dur. Üst taraftaki alanın buradaki 2 ile 4 saniye arasındaki alanın büyüklüğü 40'tır. 4 ile 6. saniye arasındaki alanımızın büyüklüğü sevgili öğrenciler 20'dir. Bu üst taraftaki alanları topladığımız zaman 30, 40, 20 daha 90 etti. Aşağıdaki alanları toplayalım. Bu alanla bu alanı toplayalım sevgili öğrenciler. Dolayısıyla bunların büyüklüğü de eksi 60 etti. 90 ile eksi 60'ın toplamı sevgili öğrenciler 30'dur. 10 saniye geçmiştir. Dolayısıyla 10'a böldüğüm zaman artı 3 metre bölü saniye cevabına ulaşmaktayız sevgili öğrenciler. Büyüklüğü soruyor sonuç olarak. Yanıtımız B seçeneğidir diyorum ve 7. soruya geçiyorum. Evet, 7. soru ne diyor? Hangi zaman aralıklarında yön değiştirimidir? Hızımızın artıdan eksiye geçtiği anlarda sevgili öğrenciler yön değişikliği söz konusudur. Nerede? Bakın T3'e baktığımızda artıdan eksiye geçtiği bir bölge vardır. Yani bu nokta vardır. T5'e baktığımız zaman da eksiden artıya geçtiği noktalar vardır. Bu noktaları sakın ola yön değişimi olarak almayın sevgili öğrenciler. T3 ve T5 yön değiştirme noktalarıdır. Yani cevabımız C seçeneğidir sevgili öğrenciler diyorum ve 8. soruma geçiyorum. Evet, <clears throat> başlangıçtaki aralarındaki mesafe 40 metre olan X ve Y araçlarımız var sevgili öğrenciler. Doğrusal bir yolda hareket etmekteler. Hız zaman grafiği şekildeki gibi olan araçlar 2T anında yan yana olduğuna göre Y aracın ivmesi kaç metre bölü saniye karedir? Şimdi X'in gittiği yol dolayısıyla sevgili öğrenciler daha fazla olduğuna göre demek ki Y'nin gittiği yoldan 40 metre daha fazla gidecek. Çünkü Y'nin alanına bakalım. Sonuç olarak sevgili öğrenciler buradaki alanlar Y'nin alanı şuradaki taramış olduğum kısımda aradaki 40 metreyi vermekte. Sonuç olarak sevgili öğrenciler bunu bulurken de şöyle bulacağım. Burası T olduğuna göre T çarpı 40 bölü 2 de kaç metreye karşılık gelmektedir? 40 metreye karşılık gelmektedir. 40'lar sadeleştiğinde t eşittir 2 saniyedir sevgili öğrenciler. Şimdi Y aracının hızına bakalım. Y aracının AY'si de yani ivmesi de AY eşittir. Hız değişimi 40'tır. Kaç saniye sürmüştür sevgili öğrenciler? Sonuç olarak Y aracı 2TS sonuçta 2 çarpı 2'den 4'tür. Dolayısıyla 10 metre bölü saniye karedir. Yani cevabım da D seçeneğidir diyorum ve 9. soruma geçiyorum. Evet, 9. soru şöyle yukarıda, şu sol aşağıda tabii ki aşağıdaymış. Evet. Şöyle yapacağız 9. soruyu sevgili öğrenciler. Durgun halden harekete başlayan bir aracın ivme zaman grafiği verilmiş. 0T aralığında aldığı yol x1, T2T, x2, 2T, 3T aralığında aldığı yol x3 olduğuna göre x1, x2, x3 sıralaması nasıl olur diye soruluyor sevgili öğrenciler. Hemen şöyle yapacağım. Bakın birinci zaman aralığında şöyle bir grafik çizersem eğer yan tarafa şöyle çizelim. Şöyle çizelim. Evet, birinci zamanda hızımızdaki artış miktarı sevgili öğrenciler. Buna ben 9. soruda ne diyorum? Hızımızı ben ne kadar arttırdım? A kadar arttırdım sevgili öğrenciler. Şöyle yaptım. Ve ikinci durumda sabit tuttum. Yani buradaki değere ben şöyle 2V diyeyim. T zamanına geldi. Sonra ne kadar yavaşladı? Bir V kadar yavaşladı sevgili öğrenciler. Peki alanlara bakarsak eğer sevgili öğrenciler, buradaki alanı kıyaslayacağız. Buradaki alana bakacağız. Ve buradaki alana bakacağız. İlk alana bakarsak sevgili öğrenciler, bir kere bu alanın büyüklüğüne A diyorum. Bu alanın büyüklüğüne 2A diyorum. Buradaki alanın büyüklüğüne de 3A bölü 2 diyorum. Yani hız zaman grafiği, ivme zamandan hız zaman grafiğine bir geçiş yaptık. Dolayısıyla bunların birbirleriyle mukayese edersek eğer x2 en büyük olacaktır ortadaki değer. Sonra x3 olacaktır en sondaki değer. Sonra da x1 olacaktır en baştaki değer. Yani ben buna artı 2 delta V diyorum tabii ki. Burada hız değişimi yok. İkincide de eksi delta V diyorum. Öyle grafikteki değerlere ulaşıyorum sevgili öğrenciler. Dolayısıyla buradaki yanıtımız da A seçeneğidir diyorum. Son iki soru.
Evet. Birazcık küçültelim. Hız zaman grafiği verilmiş sevgili öğrenciler. Hız zaman grafiğinde düz bir yolda hareket eden P ve R araçlarının <clears throat> grafiği şekildeki gibidir. Araçlar aynı noktadan harekete başladığına göre yargılanan hangileri doğrudur diyor. Birinci yargıya bakarsak sevgili öğrenciler, P R'den uzaklaşmaktadır diyor. Bakarsak sevgili öğrenciler, <clears throat> sonuç olarak birincide VR büyüktür VP'dir. <clears throat> Sevgili öğrenciler, dolayısıyla bir uzaklaşma olacaktır. Çünkü yeşil olan R'nindir, kırmızı olan da P'dir. Yani R'nin hızı P'den büyük olduğuna göre doğrudur, uzaklaşmaktadır. T2T zaman aralığına bakarsak sevgili öğrenciler, hangisi hızlıdır? P, şöyle yapalım, VP büyüktür, VR'dir. Dolayısıyla P R'den büyükse o halde R P'ye yaklaşmaktadır sevgili öğrenciler. O da doğrudur. 3'e bakarsak sevgili öğrenciler, P'nin aldığı yol bir de R'nin aldığı yola bakarsak, şöyle yapalım isterseniz. P'yi ben şöyle bir yazayım. Bir de R'yi şöyle yazayım. P'nin aldığı kısma ilk başta sevgili öğrenciler şuradaki 3 P'nin ilk başta şuradaki bölüme sevgili öğrenciler şuraya yazalım. P ne kadarlık yol gitti? 2A gitti. Sonra 4A gitti. 2T aralığına yani nereye bakacağım? P'ye bakarken de şuradaki alana bakacağım sonuç olarak. Ne kadar etti sevgili öğrenciler? Bu 6 etti. 6A etti. R'ye bakarsak da R'nin aldığı yol sevgili öğrenciler 5 etti. Yani şuradaki alan, şuradaki alanı tarıyorum. Bir de aşağıdaki alanı tarayacağım. Burası ilk kısım 0T aralığında R'nin gittiği alana ben 5 dersem, 5A dersem, 2T 3 T 2T aralığına da 3A demem gerekiyor. Bunun ikisinin toplamı da 8A oldu. Yani 6A'ya 8A dediğine göre o zaman sevgili öğrenciler üçüncü yargıda doğru değildir. Çünkü bir tanesi 6A kadar gitmiştir. Ötekisi 8A gitmektedir. PR'ye yaklaşmaktadır bilgisi doğru bir bilgi değildir. Yani sonuç olarak bu sorunun cevabı 1 ve 2'dir. Yani yanıtımız D seçeneğidir sevgili öğrenciler diyorum ve son soruya geçiyorum.
Evet, düz bir yolda hareket eden aracın ivme zaman grafiği şekildeki gibidir diyor. Aracın T anındaki hızı 0 olduğuna göre yargılardan hangileri doğrudur diyor. Hemen bunun bir grafiğini çizelim sevgili öğrenciler. <clears throat> Nasıl çizeceğim? Şöyle bir grafik çizeceğim sağ tarafa. İlk başta aracımızın hızı sıfırmış. Şöyle yapacağım. Buraya T diyorum. 2T diyorum çünkü hızı değişmiyor T 2T aralığında. Sonra hızı ne durumda sevgili öğrenciler? İlk başta T anında sıfır olabilmesi için ben nereden gelmem gerekiyor? Eksi V'den gelmem gerekiyor sevgili öğrenciler. Dolayısıyla bunu topladığım zaman artık T anında sıfıra ulaşmış durumdayım. T2T anında da artık sıfırı koruyorum. Çünkü herhangi bir değişiklik olmadığını görüyorsunuz. Burada ise bir artış söz konusu. O halde yukarıya doğru bir çıkış yapacağım. 3T anında. Sonra 4T anında bu sefer de aşağıya doğru iniş yapacağım. Çünkü tekrar negatife doğru geçtim. O halde bunlara baktığımız zaman sevgili öğrenciler 0T aralığında eksi yönde hareket etmiştir. Bakın eksi yön zaten artık eksenin altındayız. Yani bu doğru bir bilgidir. T2T anında durmuştur çünkü artık T anında zaten durduğu için ve T2T anında ivme zaman grafiğine göre bir artış söz konusu olmadığı için T2T anında durmuştur bilgisi doğru bir bilgidir. O zaman ona da bir çek atalım. 3T 4T aralığında ise sevgili öğrenciler eksi yönde hızlanmıştır diyor. Bu yanlıştır. Artı yönde yavaşlamıştır sevgili öğrenciler. O halde bu yanlıştır. 1 ve 2 doğrudur. Yanıtımız D seçeneğidir diyorum ve canlı yayınımızın sonuna geldik. Göremediniz. Size ekranında kamerayı kapattım maalesef. Çünkü yayınla ilgili bant genişliğinde bir sıkıntı olabilir. O yüzden kamerayı açmadı. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.